Ben bunları var ya yok edeceğim. Sen de göreceksin. Bunları tanık olacaksın.
Ya elim bağlanmış, elim bağlanmış. Neler oluyor, neler oluyor? Ben neredeyim, ben neredeyim? Kendimi bulamıyorum bak. Elim bağlanmış, ne oluyor şu an hiç anlamıyorum.
İlk öncelikle senden bir sakiniyet bekliyoruz. Seni biz kaçırdık. Şimdi sana bir şeyler teklif edeceğiz ve bunları dikkatlice dinlemeni istiyorum.
Ya abi beni neden kaçırdınız? Önüme kamera koymuşsunuz, gül koymuşsunuz. Bunlar ne anlama geliyor? Yani ben ne yapacağım şimdi? Benim niye böyle kaçırdınız? Ben sizi anlamıyorum ki.
Beni zaten tanıyorsundur. Ben Titan Kameraman, yanımdaki de kameraman. Zaten bunları biliyorsundur. <laughs>
Ya abi tabii ki biliyorum. Yani sizin şeyinizi duydum tabii ki, sizin gibi kadar siz güçlü güçlü olmak istiyorum abi, konuşamıyorum bak ya. Ya abi neden böyle beni kaçırma gereği duydunuz ki yani abi? Ben kötü bir şey de yapmadım, burada kan falan var abi, ben korkuyorum kandan yani, niye böyle yapıyorsunuz?
Sadece sakin olup dinlemeni istiyoruz. Bizim kadar güçlü olmak istiyorsun değil mi? Bunu kendin söyledin biraz önce. Ve şimdi sana bir teklifimiz olacak. Bu teklifi kesinlikle dinle ve değerlendir. Sana düşünmek için tam tamına 10 saniye vereceğiz.
Abi tamam dinliyorum tabii ki, teklifinizi dinleyeceğim ama yani ben ne yaptım, kötü bir şey mi yaptım, bana söyleyin yani. Beni buraya bağlamışsınız, hareket edemiyorum, elimi kolumu oynatamıyorum ya, of ya.
Sana sadece sessiz olup sakin olmanı diledik değil mi? Elini bağlamamız seni kaçırdığımız anlamına gelmiyor. Sana aslında bir iyilik yapmak için buradayız.
Abi bu nasıl bir iyilik? Önümde kamera var, beni videoya çekiyorsunuz, buralarda kan var ve benim elim bağlı abi, ne yapabilirim ben sizin için?
Bizim için değil, kendin için yapacaksın.
Peki abi ne yapacağım tam olarak, bana açıklar mısın lütfen yani? Yani anlamıyorum, beni buraya bağlamışsınız yani bir şey yapmam gerekiyorsa yapayım hemen de beni yani ben böyle kalmak istemiyorum abi, lütfen söyle.
Bizim kadar güçlü olmak istediğini duyduk ve şimdi seni elit kameraman yapacağız. Titan kameraman, böyle yükseleceksin. İşte bu rütbeleri yükselmek için de sana bir şans tanıyacağız. İlk öncelikle kameraman olacaksın ve 100 yıl yaşadığında, 100 yıl yaşadıktan sonra 99 yıl yani 100. yaşına girdikten sonra Titan kameramana dönüşeceksin. Yani benim gibi olacaksın. Benim gibi olmak istemiyor musun?
Abi kim senin gibi olmak istemez Allah aşkına yani. Senin gibi olmak isterim tabii de yani bunu bağlayarak mı çözmeliydiniz?
Öyle bir yol izlediğimiz için kusura bakma. Seni evinden alıkoyduk ama bir sürü düşmanımız var biliyorsun ki. Bu düşmanları alt etmek için sessizce yapmamız gerekiyordu.
Evet abi şimdi anladım. Peki yani benim ne yapmam gerekiyor tam olarak?
Aslına bakarsan sana pek iş düşmeyecek. Zaten seni biz kendimiz kameramana dönüştüreceğiz ve sen 99 yıl yaşayacaksın sadece. Tabii bu 99 yılın kolay geçeceğini söylemiyorum sana. Skibidi tuvaletlerle savaşacaksın. Yeni insanlar tanıyıp yeni keşiflerde bulunacaksın. Bu yıllar hiç kolay geçmeyecek.
Ya abi tabii ben anladım da yani ben buradan ne yapabilirim şimdi, benim elimi çözer misiniz artık lütfen ya?
Tabii ki elini çözebilirsin. Sağında hemen kelepçenin anahtarı var. <laughs>
Hop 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 arkadaşlar vallahi kurtuldum sonunda ya. Abi şimdi ne yapmam gerekiyor tam olarak, ben açıklar mısınız ya?
Dediğim gibi sana pek iş düşmüyor aslında. Şimdi aşağıya git, normal bu evde yaşa.
Biz burada kameramanlar olarak eğitiyoruz kameramanları titan kameraman olmak için. Senin de eğitim belgesini aldık. Şimdi hemen aşağıya gidip yaşayabilirsin hayatını dilediğin gibi. Çok güzel bir ormanda yaşıyoruz. Gözden uzak yaşamayı biz tercih ediyoruz.
Anladım abi. Şu an ben evin konumunu falan bilmiyorum tabi abi. Abi izniniz olursa o zaman ben şuradan hemen bir yürüyeyim. Bakayım arkadaşlar bir eve. Hemen şöyle hop. Hemen bir bakalım, buralarda gördüğünüz gibi bilgisayar falan var. Şu bilgisayara bir oturalım. Oha, Minecraft falan var arkadaşlar. Bayağı güzel. Kendi videomu buradan açabiliyor muyum acaba? Ya açamıyor da olabilirim gerçi. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen şöyle tuk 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 hemen geçelim. Arkadaşlar ben bu arada 100 yıl nasıl yaşayacağım ya bu evde? 100 yıl yaşamak gerçekten bir eziyet gibi ama kameramanların hızlı yaşadığını duydum. Yani onların bir günü neredeyse yıl gibi bir şey arkadaşlar valla. İnşallah hızlı geçer bilmiyorum ama ben de Titan kameraman kadar güçlü olmak istiyorum tabii ya. Şimdi hemen şöyle şu bilgisayardan bir kalkalım arkadaşlar. Neler olacak bakalım.
Aypar! Aypar! İçeri odaya gel çabuk. Seninle bir şey konuşmamız gerekiyor.
Aha, beni çağırıyorlar. Şurada bekliyorlar. Hemen yanlarına gideyim de bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir hemen geçelim bir.
Koltuğa otur Aypar. Sana hemen şimdi konuşmamız gerekiyor. Kameramana dönüşeceksin.
Abi oturdum, şimdi ne yapmam gerekiyor tam olarak? Yani kameramana dönüşmek istiyorum ben de tabii ama ne yapacağım yani? Şimdi ne yapacağım abi kameramana dönüşmek için?
İlk öncelikle kameraman olarak birinci yaşın kutlu olsun. Şimdi aşağıdaki bölgeye git ve oradan içeri gir. Ve 5 saniye içinde kameramana dönüşeceksin.
Tamamdır abi, şimdi sanırsam aşağı inmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir aşağı doğru inelim bakalım neler olacak. Hemen şuradan aşağı iniyoruz. Oğlum evde bayağı güzel, baksanıza saatleri, meyveleri falan, dekorasyon gerçekten çok güzel değil mi arkadaşlar? Bayağı güzel. Ama aşağıdaki kapı, sanırım buradaki kapı, başka kapı yok zaten. Şurada bir tuvalet var. Arkadaşlar burada şaraplar falan var. Aypar için hazırlandı. İçeri girmek yasaktır diyor. Sanırsam buradan içeri gireceğim arkadaşlar. Girdiğimde 5 saniye sonra dönüşeceğimi söyledi. Girdim arkadaşlar. Üstüme kapıyı mı kapatacağım bir de ya? Hemen şöyle. Allah korkunç bir yer arkadaşlar. Çok dar, görüyor musunuz yani? Benim için hazırlanmış ama burada özel bir şey yok yani. Nasıl dönüşeceğim bilmiyorum, her neyse. Bu evin büyüsü herhalde. Şimdi şöyle bir kapatalım. Arkadaşlar 5 saniye geçti ve kapı otomatik açıldı. Şimdi dönüştüm mü acaba? Çok merak ediyorum gerçekten neler olduğunu bir. Şimdi kendime bakacağım. Abi çok korkunç ya. Aa! Arkadaşlar kameraman oldum. Oğlum bayağı güçlü çıkmışım he. Arkadaşlar vücudunuza özel çıkıyor dediler bana. Ama yani bu ne biçim güçlülük be. Bayağı uzun boylu çıkmışım ya arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz ya? Siz beğendiniz mi benim yeni halimi? Yorumlara yazın bakalım. Bu neymiş ya? Bayağı güçlü oldum he. Burada sandık var arkadaşlar. Bu sandık da sanırsam benim için, sandığı açalım. Oha, silah var. Bir de buna gerek yok artık, ben kameramanım abi. Şunlara bak. Şunun hemen mermilerini alalım arkadaşlar. Bayağı güzel silahlar var. Bu ne be? İki tane güzel silah koymuşlar. Hemen şunları alalım. Arkadaşlar bayağı güzel ya.
Sonunda bu pisliklerin üstünü bulduk ve bizden gizlice yeni yeni kameramanlar çıkarıyorlar he. Şimdi ben onları bitirmez miyim? Saldırın çocuklar. Bu evi tamamen bitirin, tamam mı? Gizlice gireceğiz. Yakınlaştık zaten. Şimdi bu evi patlatıp öldüreceğiz hepsini.
Arkadaşlar silahlarımı test etmeden önce bir yatak odama çıkayım da bakayım arkadaşlar. Vallahi şuradan bir yoruldum. Oğlum ne? Oğlum bunlar kim lan? Ne oluyor, ne oluyor?
Bizi gördü çocuklar, bizi gördü çocuklar. Hemen saldırın, hızlıca saldırın.
Arkadaşlar ne oluyor vallahi ben anlamadım ya. Hemen şuradan. Oğlum bak bunlar kim ya? Bak hemen direkt savaş mı çıktı arkadaşlar? Bu skibidi tuvaletler gelmiş. Lan oğlum siz kimsiniz he? Sizi öldürürüm lan he. Siz kimsiniz lan he? Siz kimsiniz oğlum? Arkadaşlar ben gerçekten bayağı güçlü doğdum. Gördünüz mü? Biraz önce skibidi tuvaletleri takır takır öldürdüm arkadaşlar. Takır takır öldürdüm. Saniyesinde öldürdüm yani. Böyle bir şey yok. Bu kadar güç olamaz abi. Gördünüz mü? Skibidi tuvaletleri tak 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 diye öldürdüm. Ama bana en güçlü silahları vermişler arkadaşlar. Vallahi direkt saniyesinde bitirdim yani onları. Rahatladım vallahi abi. Bunlar nereden çıktı ya? Arkadaşlar orada bir tane daha kameraman var. Onun yanına bir gideyim bir sorayım ne olmuş ya. Hemen şöyle. Abi ne oldu biraz önce bir sürü skibidi tuvalet geldi. Hepsini öldürdüm ama inşallah dost değildir yani skibidi tuvalet de siz biraz önce bana tanıtırken yani skibidi tuvaletler bize saldırdığını söylediler de ben de öldürdüm direkt görür görmez. Kusura bakma yani yanlış bir şey yaptıysam.
Kardeşim bizi çok büyük bir beladan kurtardın. Sana çok teşekkür ediyorum. Ben böyle bir güçlü kameraman doğuşu görmedim. Seni gerçekten tebrik ederim. Aşırı güçlüsün. Hepsini iki mermide yere sermek gerçekten büyük bir erdem. Seni tebrik ederim.
Abi çok teşekkür ederim. Yani ben de bilmiyordum. Direkt böyle don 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 diye taradım bak gördün mü yani. Direkt saniyesinde öldüler valla bana güçlü silahları vermişler herhalde. Yani ben anlamadım abi yani bu kadar güçlü olmamın nedenini.
Kardeşim bu tamamen doğuştan gelen bir şey. Yani senin gücün çok devasa. Sen hıp hızlı, hıp hızlı büyüyeceksin. Elit kameraman, titan kameraman hepsine hıp hızlı olacaksın. Titan kameramanı direkt olacaksın neredeyse kardeşim. Bu kadar iyi olmana çok şaşırdım.
Abi çok teşekkür ederim. Bu iltifatların beni gerçekten mutlu etti. Havada kararıyor birazcık abi. Ben arkada birazcık ormana gideyim, birazcık avlanayım. Abi yani bir şeyler yapayım, yemek falan toplayayım. Sen de bu ızgarası yapıyorsun vallahi mis gibi kokuyor abi ya. Eline sağlık şimdiden. Ben de hemen gideyim de birazcık tavuk mavuk toplayayım. Onları yiyeyim. Tamam mı abi? Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz kardeşim, görüşürüz. Seni sevdim.
Teşekkür ederim abi. Ben de hepinizi sevdim vallahi şimdiden. Arkadaşlar burada salıncak falan da var. Birazcık kendi yerimizi tanıyalım diye. Birazcık şöyle bir odun falan toplayalım. Kendimize birazcık şeyler açalım arkadaşlar. Yani böyle fakir fakir dolaşmak, sadece iki silahla dolaşmak bizi çok kötü yapar yani, anlatabiliyor muyum? Hemen şöyle bir odunları falan toplayalım. Neler yapacağız bakalım. Hemen arkadaşlar bu arada videomu beğenirseniz çok sevinirim yani. Videomu beğenin arkadaşlar. Gece oldu şimdi. Akşama yetişmemiz lazım tabii ki.
Abi bizimkilerden haber alamıyoruz. Şu evde kameramanlar onları öldürmüş ve avlamış olmalı. Biz artık gidelim ve şunları öldürelim abi. Çok oldu bunlar bak, vallahi öldürmek istiyorum ben bunları ya.
Kardeşim, o zaman onlara saldıralım. İkimiz saldıralım ama. Bunu ailemize dahil etmeyelim. Bunu bir kan davasına dönüştürmeyelim. Gel ikimiz saldıralım ve onları öldürelim.
Tamam abi ya, bana vallahi fark etmez abi, bak bizimkilerden haber alamıyorum. Abi öldüler abi galiba ya, bak ben onları kurtarmak istiyorum abi, lütfen kurtaralım onları.
Tamam kardeşim, şimdi onlara saldırmaya gidelim. Gel şu eve. Arkadaşlar valla şöyle hemen şunları falan kıralım. Odunları alalım. Hemen buradan arkadaşlar birazcık gelişmemiz lazım bakın dediğim gibi. Ama bu meşe ağacıyım. Ulan ne oluyor gene gibi tuvaletler var. Şöyle bir saklanayım arkadaşlar, konuşmalarını dinleyeyim ya. Ben şunların bir konuşmalarını 2 saniye dinleyeyim ya.
Abi sağımızdaki evdeler, hadi gidelim artık, çok oyalandık.
Arkadaşlar bize geliyorlar ve bunlar bayağı güçlü, bayağı büyükler. Biraz öncekinden çok daha güçlüye benziyorlar arkadaşlar. Ne yapacağım ben ya? Ben bunları karşı ama bunları öldürürsem de çok güçlenirim şimdi. Tabii bunları öldürmem gerekiyor benim. Hadi gel bakalım buraya. Şimdi bittiniz oğlum siz. Şunları arkadaşlar gizliden yaklaşacağım tabii. Ses çıkarmadan gitmem lazım. Yoksa arkadaşlar bakın arkaları dönükken yakalamam lazım. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Lan siz ne yapıyorsunuz?
Aa, seni öldüreceğim lan, gel lan buraya buraya.
Aa, ulan öl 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 be, öldü be. Sen gel lan şimdi. Oğlum sizi öldürürüm lan. Siz kimsiniz ha? Siz kimsiniz? Bize saldırmayı mı düşünüyorsunuz oğlum? Kameramanlar olarak sizi öldürürüz lan. Siz kimsiniz be? Oğlum ben bayağı güçlü oldum he arkadaşlar. Bayağı güçlü oldum. Harbiden çok güçlüyüm bence. Çok güçlüyüm. Ben neyse evime gideyim yatayım. Bunu da hemen üstadlarımı bildirmem gerekiyor bence. Harbiden de çok güzel oldu ya. Şöyle arkadaşlar evin yolunu da vallahi, vallahi kaybettim. Büyük bir saldırıyı önledim. Bu arada bunlar bayağı güçlüydü. Ölmediler. Gördüğünüz üzere en güçlü silahlarla sıktım. Biraz önce tek mermi attığım insanlara 10 mermi sıktım. Bunlar çok güçlülerdi arkadaşlar. Bunları öldürmem iyi oldu. Şuradan vallahi bizimki hala şey yapıyor. Bakın kedisi de burada. Neyse arkadaşlar ben şöyle bir girelim artık. Evimize girmek istiyorum ben artık. Yeter ya. Bu neymiş ya? Gına geldi abi. Allah Allah. Bismillah. Ya her saniye savaş vallahi. Her saniye savaş ya. Ben birazcık yatayım arkadaşlar ya. Şuradan böyle kendi odamıza doğru ilerleyelim bakalım. En üst kattaydı biliyorsunuz ki. İnşallah bir saldırıda ölmem yani. Camlarla kaplı bir yerde yaşıyorum zaten. Ama bayağı üstteyim yani. Güvendeyiz burada arkadaşlar. Hadi artık yatalım ya. Bayağı gece oldu hemen şöyle. Aa, acı çekiyorum. Aa, acı çekiyorum arkadaşlar. Ne oluyor bana? Aa, oğlum çok acı çekiyorum. Aa.
Artık bunlara son verme vakti geldi. Şu kameramanları bitirelim çocuklar.
Tamamdır abi. Hemen şunların üstünü bulduk zaten. Skibidi tuvaletler. Onların üstünü ortaya çıkardı abi. Hemen gelin size tarif edeceğim. İleride birazcık abi.
Hadi bakalım o zaman onların yerine doğru işgal edelim. Onların yerini işgal edelim. Sikibidi tuvalete benzemeyiz ulan biz. Hepsini geçeriz geçeriz vallahi.
Tamamdır abi. Gel ileride birazcık. Hadi size tarif edeyim. İleri doğru gidelim. Arkadaşlar vallahi çok yorulmuşum. Of, sırtım falan bir ağrıdı var ya. Gece ağrıdan çok zor uyudum arkadaşlar. Aa, lan ne oluyor lan? Oğlum ben gene kameraman olarak gelişmişim. Bayağı gelişmişim ya. Bayağı geçmişim yani. Bu nedir abi ya?
Kaç yaşına geldim oğlum ben? Bayağı gelişmişim ben. Beni yani kameraman yapan adamla neredeyse aynı vücuda sahip olmuşum. Birazcık küçüğüm ama yani onun kadar varım arkadaşlar. Bayağı iyi be. Bu neymiş be? Dışarıdan da sesler geliyor. Ben bir şu dışarıdaki seslere bakacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bir ulan şu silahı alalım, ne olur ne olmaz. Bak biraz önce gene ölüyorduk ya arkadaşlar. Geçen hatırlıyor musunuz? Gibi tuvaletleri yakaladık valla. İki tane güçlü karakter gelmişti. Ölmediler valla. Şimdi bakalım neler olacak. Şöyle bir silahımızı çektik. Aşağı doğru iniyoruz. Aşağı kata doğru. Bakalım bizim reisler de şurada, bir reislere de bir selam vereyim ya arkadaşlar. Hop şöyle merdivenden çıkalım arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz reisler, hala siz buradasınız. Böyle değişik değişik kamerayla burayı mı izliyorsunuz? <laughs> Bayağı geliştim ben abi, ne yapıyorsun ya?
Evlat sana ne olmuş ya böyle? Oğlum sen benden de birazcık küçüğüm olmuşsun lan. Ben kaç yıllık? 1000 yıllık kameramanım. Sen kaç yıllıksın? Lan daha bir gece uyudum. Bir gecede kaç yıl büyüdüm be adam? Bu nedir be?
Abi vallahi büyüdüm ya, işte bir şeyler yaptık vallahi, bize kendi çapımızda profesyoneliz yani, anlatabiliyor muyum? Neyse abi ben dışarı çıkıyorum ya, görüşürüz. Vallahi size haber vermek için geldim.
Tamamdır. Haydi görüşürüz bakalım.
Vallahi hemen şuradan bir gidelim arkadaşlar ya. Dışarı doğru çıkalım. Dışarıdan da sesler geliyor. Değişik abuduk dubuduk falan sesler geliyordu böyle pıt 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 falan arkadaşlar. Hemen aşağı doğru çıkalım şöyle bir. Hemen kapımızı da kapatalım. Neler olacak bakalım. Şu silahı deneyeceğim arkadaşlar. Hop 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 hop. Bayağı güzel ha. Silah sekme hiç yok arkadaşlar. Böyle bir gezelim bakalım. Arkadaşlar sesler birazcık daha soldan geliyordu. Şimdi o sese doğru ilerleyeceğim birazcık. Sesler de ne oluyor bakalım, neler oluyor orada ya. Yoksa kavga falan mı çıktı? Oğlum ne oluyor lan orada? Lan Speaker Titan falan var. Abi gene mi ya? Bunlar da mı düşman bize? Allah'a ne olacak artık? Ben şöyle gizli gizli. Oğlum beni görecekler mi? Görmediler. Tamam. Onlar konuşurken şöyle yakınlaşacağım arkadaşlar. Saldıracağım ama bunlar Skibidi Tuvalet kadar güçsüz değil. Yani bunlara bir halimi şey almam lazım. Skibidi Tuvaletlerin güçsüzünü yendik. Ama bunları ben yenemeyebilirim arkadaşlar. Yardım mı istesem? Ya da yardım istemeye gerek yok abi. Gelişmek istiyorsam ben bunları öldürmeliyim değil mi arkadaşlar? Yani valla hemen bunları saldıracağım yani. Hadi bakalım şuradan ilerleyelim. Ulan siz kimsiniz lan? Siz bize mi saldıracaksınız oğlum? Gelin bakalım. Lan hayırdır? Aa mermim bitti arkadaşlar. Lan oğlum dur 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 dur.
Gel bakalım ben.
Oğlum bir dur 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 dur. Şöyle arkadaşlar. Oğlum bunlar bayağı güçlü. Aa, arkadaşlar ne oluyor ya? Kaç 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 kaç. Buradan hemen kaçmam lazım. Hızlıca kaçacağım. Bizim tarafa çekeceğim arkadaşlar. Bunları hemen şöyle kaçalım kaçalım. Ulan siz kimsiniz be? Size en güçlü silahımı kullanacağım. Gelin lan buraya. Oo arkadaşlar vallahi kalbimiz doluyor o sırada. Şunları tara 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 tara. Oğlum siz bitiririm bitiririm ha. Siz kimsiniz be? Siz kimsiniz be? Oo bana yakınlaşmış arkadaşlar. Şunu da öldür, şunu da öldür, şunu da öldür. Hop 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 hop. Kaçalım arkadaşlar. Şuradan bir mermisini dolduralım. Aa mermim de bitmiş arkadaşlar. Lan siz kimsiniz be? Siz bana mı şey yapıyorsunuz arkadaşlar?
Lan ne oluyor? Bizim çocuk kavga mı ediyor oğlum? Gene baskın mı yedik oğlum? Çabuk koşun! Kameramanlar gelin! Demek speakerlar yerimizi bastı ha. Şimdi benim yuvamdan çıkma zamanı gelmedi mi lan?
Sizi bitirmez miyim lan speakerlar? Geliyorum oğlum.
Arkadaşlar geldiler geldiler işte, yardıma geldiler. Ulan sizi bitirmez miyim? Tak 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 tak, sizi bitirmez miyim lan? Benim abim de geldi oğlum. Siz şimdi bitmediniz mi lan? Silahımı sıkarım lan size. Abi dur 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 dur, ben onu öldürüyorum abi, sen rahat ol abi. Sen şunları, ben şunu halledeyim abi, şöyle hop gel lan buraya gel oğlum. Oh, ta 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 taramalı tüfeğe bağladım. Abi yardım etsene sen de abi, ne yapıyorsun ya? İzleme valla. Sizi öldüreceğim lan arkadaşlar, vallahi ölmüyorlar bunlar da, ne güçlülermiş be ulan, siz bir ölmediniz ha. Ulan sizi öldürmez miyim lan demedim mi lan? Hepinizi öldüreceğim lan, hepinizi öldüreceğim. Kameraman olarak en güçlüsü olacağım, anladınız mı? Sizi öldüreceğim. <laughs> Şimdi arkadaşlar şunları bir öldürelim bakalım hemen şöyle. Gel bakalım, gel buraya. Ulan, ulan kaçma kaçma oğlum, kaçma, kaçamayacaksın buradan. Anladın mı lan, kaçamayacaksın, kaçamayacaksın. Gel gel buraya, gel buraya. Çabuk gel. Tak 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 tak. Bana saldıramazsın, anlamadın, anlamıyor musun oğlum? Bana saldıramayacaksın, saldıramayacaksın. Böyle ölürsün işte. Sıra şimdi sende, sen sonuncu sen kaldın abi, gel şuna saldıralım.
Gel kardeşim gel, şunu öldürelim, bitsin artık şu köpekler. Ha!
Abi tamamdır, ben şuna saldırıyorum hemen. Ölecek abi, az kaldı. Abi sen de yüzme bilmiyor musun ya? Hızlı yürü birazcık be. Hadi be, şöyle hemen arkadaşlar, hemen şöyle şunun yanına doğru gidelim bakalım. Sen bittin oğlum, sen bittin artık. Sen öldün artık, anladın mı lan? Sen de öldün. <laughs> Arkadaşlar vallahi hepsini öldürdük. Bayağı güçlendik neredeyse. Vallahi bizim abimiz de birazcık yavaş çıktı. Ben ondan daha güçlü çıktım neredeyse abi. Bu mu en güçlüsü ya? Neyse abi şöyle arkasından konuşmayalım. Vallahi bizi çok kötü yaparlar ya. Neyse abi yukarı doğru çıkalım. Vallahi bayağı güçlendik arkadaşlar. Harbiden de bayağı güçlü olduk yani neredeyse. Şuradan bir yukarı doğru çıkalım.
Oğlum bu çocuktaki güç ne lan, herkes öldürdü resmen. Üçünü tek başına öldürdü. Ben yardım etmesem bile öldürecekti. Bu neydi lan oğlum? Bu çocuk ne olmuş? Kaç yıl yaşanmış lan bir gecede? Bu çocuğun namını duymayan kalmaz oğlum, bu ne ya? Bayağı güçlenmiş.
Ha, abi biz bunları ne yapacağız ya? Baksana abi. Görüyor musun? Kendi kendine savaşıyorlar. Çok basit zannediyorlar abi. Geldik vallahi üstlerine, yakınlaştık abi. Onların ormanındayız.
Rahat ol. Oğlum bunlar kim lan? Benim 5 model altımla savaşır bunlar anca. Ben bunları var ya yok edeceğim. Sen de göreceksin. Bunları tanık olacaksın. Benim boyum kadar evleri var oğlum. Bunlar kim lan? <laughs> Buldum sizi.